Ben sana şu ortaya şaşacağım.
Yusuf, Yusuf sal artık kanka. Sal kanka. Oynuyorlar lan. Oynamıyorlar.
Mal.
<laughs> Evet şimdi oynuyorlar kanka. Furkan dur. Adam yukarıda lan herhalde. Karamboline muramboline gelmedi inşallah. Ben bunun arkasındayım Furkan. Kanka adam çatımızda. <laughs> Molly yiyecek. Gel gel yukarı gel.
Molly merdivende oğlum.
Kanka dışarı gösterme sakın. Bir tane daha <laughs> smoke attım oraya.
Oraya bir smoke atalım.
Sağ atsaydım bari.
Watch out!
Buraya da atarız.
<laughs> Sen çok iyisin. Gel yanıma gel. Ananı avradını.
Aa aşağısı gelmiş. Geldi. Allah'ın cezası.
Kanka ne?
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun? Haber de vermiyorsun artık ya.
Şu malı vursana kaçıyor.
Kaçsın. Aha adam. Ne diyorsun ya? Face to face üzerim diyorsun. Bu çocuk üst katta herhalde.
Mermi bile attırmadım, görmedin mi?
Çocuğun ses.
İlerleyelim mi biraz? Zaten iki kişi kaldı böyle.
Gel gel o tarafa doğru gidelim. Bu DP'li bölgede değil herhalde.
Yok değil.
Bu çocuk nereden sıkıyor lan?
Hı.
Kanka çocuğun canına baksana, gözükmüyor çocuğun canı.
Marked a location.
Top olsa oynardı. Kit bastı.
10 param vardır. Şuraya bir market kur. Şuradan bir 4x ver.
Oynuyorum ben bunu.
Bekle biraz. İşte.
Solumda lan canı az.
Nerede lan bu?
Watch out!
Şurada kanka.
Ben sana geldim.
Bomba çektim bir tane.
Arkaya atladı herhalde çatıda değilse. Aynen arkaya atlamış. Gel kovala bunu. Refleks olarak vurursun herhalde. Aa üstümüze yatıyor Furkan.
Watch out!
Ananı avradını, molotofun güzelliğine bak sen.
Çok güzel.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bir canı varmış zaten. A var onun, A'nı alacağım.
Ben direkt gidiyorum bölgeyi açmaya.
Okey. Gel buraya gel, kaçma. Küfür ediyor.
Ne diyor ne diyor?
Tüm çıkmış. Bak A'yı da saklamış ya bir de. Ya hiç görmedim yani kanka cidden. Hiç bir daha bu kadar güzel saklama. Kanka. Ya halis misiniz nesiniz? Yere atmış M2 sıkıyor bana ya çocuk. Gelsene şunu vuralım.
Güzel.
Altında direkt. Aha.
Aha.
Watch out!
Kafa at şuraya.
Ghostluyorum bari vur yani ya.
<laughs> Kanka sen ne değişik bir çocuksun Yusuf ya. Salla bizi artık. Vuramıyorsun işte. Galata'da fişek var go. Nerede mi attılar, sağda mı attırdılar bakalım da.
Evde duracağım.
Orada atmışlar.
Watch out!
Direkt kafa at ya. Direkt kafa at.
Şurada ev duracağım mı?
Direkt kafa at. Direkt kafa at. Kanka çocuk yok. Bagisi burada.
Aa lan şeyde lan. Burada burada burada. Şeyde uçuyor kanatla.
Nerede? Kanat nerede?
Ortaya indi düştü yere.
Alt tarafında mı?
Evet evet altta şu an.
Burada bir yerde saklanıyor o zaman.
Aa burada.
Help!
Gayse gayse.
Çatıda mı? Ya kanka bu ne finish sevdası sendeki ya.
Ya uçağım. Aa geçiyor lan uçağım geliyorum.
Gel kanka direkt şerfini alırsın. Evden biri bana bakıyor. Hop. Evde adam var. Market kurdu evdeki. Bir tane yedi. Hala sıkıyor kanka, bu tek değil büyük ihtimal.
Çatıya bir smoke atsana be dostum. Ben lootlarken bir şey yapmayayım. Ha ha ha.
Gel gel. Direkt lootla dostum. Al burada senin şeyin var.
Marked a location.
Burada da adamın lootu var. Bu adamın lootunda ne var? 23 para var. Para istiyorsan atarım, var bende 57. Bugatti var lan. Aa sol tepemiz dolu.
Oyna oraya. Üstümüz kalabalık kanka. Kanka başka buzum yokmuş. <laughs> Aa bu bunun arkadaşı değil mi lan? Kanka bunlar farklı takım. Teaming yapıyorlarmış herhalde. Bitmedi mi bunlar?
Oha.
Ben bitti sandım. Son vurduğum adam ölmedi mi?
Sonuncusu direkt ölmedi mi?
Sonuncusu direkt öldü.
Ben de öyle gördüm.
Thank you.
Arkadaşlar. Hadi ghostluyorsunuz tamam. Hadi bir şekilde bir şeyler yapıyorsunuz da teaming de yapmayın bu oğlum. Allah ghost'un da karakterlesini nasip etsin. Hadi go. Sağımız araç, sağımız araç. Kalabalık. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Durmadılar, gidiyorlar hala.
Sahilde durmuşlar.
Durmuşlar.
Bu araba biraz yakında dursaydı iyiydi. Naklayacağım birine. Ama reload atamadım. Nak yeme de.
Hı hı.
Yolun karşısına geçerlerse söyle.
Şuraya ben bir fake smoke atıyorum.
Oynuyorlar mı?
Evet çıktılar.
Nereye doğru?
Hepsi.
Bir tane daha araba, bir tane daha araba. Biz oynadı. Kanka çok kalabalık lan bunlar. Kitleyim. Sol üstü vur oğlum. Arkalarından sıkıyorlar bunlara. Kanka bunlar... Arkadaşım tutuyor herhalde yere.
Smoke
Kitleyim.
Oğlum çok vurdum hepsine lan.
Kanka çocuk niye yemiyor?
Bize geliyor değil mi?
Oynasana oraya gel. Sür şunu oğlum, reload atacağım.
Tamam açık abi.
Reload'dayım. Yanlarından geçsene direkt.
Tamam gibiyim.
Sağ tarafından yanlarından geç, tamam mı? Yakın şekilde. Oyna yeniden. Mermi yok, gez etraflarında. Hadi lobiye. Haydi lobi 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 ya. Alan da bu tarafa attı zaten. Aha. Ev dolu.
Arabası doluymuş ya.
Arka tekerlek de gitti.
Buradan birine kal.
Şuradan bir nakal tamam.
Aynen. Bana şuradan bir
Kanka adam koşuyor.
Watch out!
Çocuk sağ sol yaptı ya.
Hangarın üstüne çıktım. Çıkamamışım.
Bir daha, bir daha infolasana nerede?
Önümde kanka, şu tarafta bir yerde.
Watch out!
Ha koşuyor lan, koşuyor Furkan, şurada adam.
Watch out!
Tam markama bak, kaykayla gidiyor. Şurada şu an. Şurada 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 ilerliyor.
Watch out!
Zıpladı.
Göstermiyor ki.
Kovalıyorum kanka ben bunu. Gelsene topla. Oğlum bu çocuk kaçıyor lan.
Geldim.
Öldü kanka. Çalıyorlardı lan.
Çocuk konteyner arkasında bu arada.
Geçiyor. Duvarda.
Watch out!
Tamam mı oğlum?
Yok yok. Koşuyor lan çocuk konteynerde.
Değil misin?
Watch out!
O zaman izle taktiği.
Smoke attı kanka. <laughs> Gel kanka gidelim. Gel bir fenere çıkalım ya. Kanka sağ tarafta şu tepeye git.
Watch out!
Geldim ya.
Bekle dur, beni al. Beni al kanka. Sol ev doluysa sıkıntı. Evden bize bakıyor adam. Öldü.
Peki.
Koşuyor kanka buradan.
Watch out!
Kıyıda çocuk, alan dışı. Lan lan lan.
Hayır.
Nak yeme. Ay finish'e mi?
Yakın varmış.
Bomba çektim onu.
Yara geldi lan bu.
Nak kanka.
Çok iyisin.
Gel şu smoke'un içine. Sürünüyor smoke'un içine. O da nak kanka. Ve ölmüş. Erotik panda, erotik sinek, ikisi de öldü. Mantar dolu bir.
Gel gel gel. Şunu al da lazım olur.
Mantar dolu. Net info. Evi denedik mi? Kanka bir şey yedim arkamdan.
Ev dolu bu arada.
Ev dolu mu?
Ev öldü.
Kanka bu nereden sıkıyor anlamadım, gördüm. GG.
GG bro.
Çok iyi maçtı bu arada ha.
We're the best.
Oğlum Furkan'la yaşadığım ilk maç lan.
<laughs> Ben zirvede bırakıyorum.
<laughs>